E, o triplerimiz var o zamanlar. Kalktık. Çok memnun oldum tanıştığımıza dedi. Net anlamda. Ben de çok memnun oldum. Rahatsızlık verdiysek dedim. Özür dilerim. Onun adına da kendi adıma ama ben biraz daha rahatım tabii şu an dedim. Yani daha anlatabilecek vaziyetteyim. Arabaya bindim, bana mesaj attı. Uzak bir yere gidiyordu. İşte şey falan dedim ben. Dikkatli git, kendine dikkat et. İşte hız yapma. Uykusuz muydu? Hatırlamıyorum çok net. Ben abi o gün bir iki saat falan durmaksızın sessiz sessiz ağladım abi. Bak diyorum ya, o gün çok büyük sınavımdı. İki saat boyunca sessiz sessiz ağladım.
Şimdiden geceler yatabilmirem.
Yattığım yer. Hiçbir şey, şimdi bunun arkasından şunu söylüyorum size.
Başımdan.
Her şey gelip geçici. Her şey gelip geçici arkadaşlar. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. İnsanlar evlat acısına alışıyorlar. O yüzden aşık olun. Bak anlatıyorum size, böyle arada bir anılarımı anlatıyorum ve e, ne kadar ağır şeyler yaşadığımı, sabahlara kadar ağladığımı da söylüyorum. Hepsi geçiyor. Hepsi bitiyor abi. Gençliğinizin tadını çıkartın. Hayat yaşamak için güzel. Yaşayın ve bunlardan ders çıkartın. Hepsi bir quest. Hepsi bir e, oyun. O bölümü geçmeye çalışın ama geçin. Ya geçeceksiniz de zaten. Çünkü hep söylüyorum, hayat bir dere. Siz de onun üstündeki kağıt teknesiniz. Hayat size o yolu gösteriyor. Karamsar olmayın. Ben ne yapacağım şimdi demeyin. Merak etmeyin, bir şeyler yapacaksınız. Yayın devam edecek mi? Abi aşırı derece özgüven problemi var, yardım eder misin?
Aman ayrılık, pam pam pam, her bir dertten aray, aman ayrılık.